Hepinize merhaba. Bugün koyu renkli yıkamasıyla karşınızdayım. Evet, Halkmatik renkli beyaz. Acaba hangi programı versem? Halkmatik'te tam bu kadar koydum. Göstermeyi unuttum. Tam bu kadar. Bir ölçek. Sentetik vereceğim. Sentetik, kırık, hızlı program ve go. Yıkamaya başladım. İçine de çok az bir miktarda Mintex ondan katacağım. O susuna kadar o inmiş olur aşağıya, sıkıntı değil. Evet, suyunu alsın. İlk dönüşte karşınızdayım. Evet. Böyle yaklaştıracağım. Çünkü içindeki miktarı az olduğu için ve siyah olduğu için. Burada bu dönen beyaz değil, eşofmanın iç astarı, haberiniz olsun. İç astarı olduğu için öyle görünüyor. Sakın yanlış anlamayın, içine beyaz katmadım. İçinde 5 kilo civarı eşya var. Çok güzel bir görüntü oldu. Evet, makinenin bakımına son 19, 21, 2 gün kaldı. Evet, sabırsızla bekliyorum. Birinci günde, yani 20'de bir halı yıkama videosu gelecek tekrardan. Ondan sonra yarın bakım günü. Bilginize. O zaman da çok özel bir gün. Şimdi aşırı özel bir gün. Benim için.
Evet, ısıtmaya girsin. Tekrardan karşınızdayım. Evet, ısıtmaya geçme zamanı geldi. Şu an suyunu bak nereye kadar alacak. Tam lastik hizası. Tam istediğim havamda. Şimdi ısıtmaya girecek. Şimdi tam bu harçın tam bu hareketlerine başlayacak. Ve sabun tursilimiz tam tamına geldi. Yıkama parfümü bugün var. Hazır zaten, yıkama parfümü hazır. Böyle göstereyim. Yıkama parfümü zaten benim dünden hazır. Tam bitirmemiştim, öyle duruyordu. Onu kullanacağım bugün bu yıkamada. Bu saatimiz 00:27. Haberiniz olsun. Evet. Girdi ısıtmaya. Ne güzel dönüyor. Köpükler çok güzel geldi. Şimdi bayağı bir ısı gelsin içinde. Köpükler buraya kadar gelecektir mutlaka.
Saniye ne kadar hızlı gidiyor ya. Makine 3 tur döndü. Şu an 7 07 20 oldu. Evet, şimdi 1 saat 10. 10 olan bayağı ilerlesin, tekrardan buralardayım. Evet, bayağı ilerledik. Şu an içimizde bir 30 40 ya da 50 civarı sıcaklık var. 57 dakikamız kaldı. Yumuşatıcısını da ekleyelim. Bir kapak ekliyorum. Böyle göstereyim. Tam tamam bir kapak. Zaten bir kapak tam max çizgisine geliyor.
Oh, bol köpüklü. 55 dakikamız kaldı. Evet, soğutma suyuna yaklaştığımızda tekrardan buralardayım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, daha vakti var ama ben yıkama parfümünü biraz eklemek istiyorum. Durulamalarda da tek eklemeye devam edeceğim zaten. Şimdi size miktarını göstereyim. Bu kadar var. Eklediğim miktardan sonra göreceğiz ne kadar ekledim. Tam buradan bu şekilde ekledim. Onu da durulamadan ekleyeceğim, bitireceğim. 49 dakikamız kaldı. Şu an tam 60 derece. Zaten kir miri çıktı zaten. Bu arada ben full time koyu renklerimi 60 derece verme nedenim full time dışarıdan gelme kıyafetler olduğu için. Bunu da haberiniz olsun. Tekrardan söyleyeyim. Full time dışarıdan gelme kıyafetler bunlar. Yani dışarıda giyip çıkardığımız eşyalarımız yani. Öyle söyleyeyim. Yanlış anlamayın. Bize sık sık da eşya çıkarmıyoruz zaten. Öyle terledik diye çıkartıp da atacak kadar şey değiliz.
Öyle olsa benim çamaşırlık hiç zaman bitmez. Full tam dolu çıkar. Bazen çok doluyor ama o kadar olmuyor. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, şu an soğutma suyunu alıyoruz. Ben şu an bulaşıkları dizdiğim için elim kirli duruyor şu an. O yüzden dokunamıyorum fazla. Evet, şu an Arda önümden devam. Sıkmaya girsin. Hemen karşınızdayım. Evet, sıkmaya başladık. Evet. Şimdi bir köpük sahnesi görelim. Köpük hiç gelmedi. Aa, ne güzel. Benim işime gelir. Ay, son dakika. Evet. Suyunu alsın. Tekrardan karşınızdayım. Evet. Durulma vakti. Yıkama parfümünün sonunda döküyorum. Sonunda döktüm. Artık yıkama parfümüm yok. Evet, tekrardan sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Şu an saatimiz 01.28.
Hemen bir sıklox. Güzel. Köpüklerini iyice atmışım. Tam tamına hijyenik bir yıkama oldu. Evet. Sıkmaya son suyunu alsın. Hemen karşınızdayım. Evet. Bu arada son sıkmasını göstermeyeceğim. O yüzden şimdilik hep buradan size veda edeceğim. O yüzden şimdilik hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bye.